Doların nerede duracağını bilmek için kahin olmak gerekiyor. Bu on altı lirada olabilir, on yedi lirada olabilir ama basit bir hesaplama yöntemi var. Herkesin kendi kafasına göre hesaplayabilir. Şu anda Türk ekonomisi, Türk lirası bir cinnet halinde, cinnet geçiriyor. Bildiğim bir cinnet durumu var. Ve bu cinnetten dolayı Merkez Bankası'nın çaresiz olması, mevcut iktidarın, siyasi iradenin çaresiz olması bu cinnetin boyutunu daha da arttırıyor. Şu anda dolar on dört kırkı gördü. on dört kırk gerçekten Türk lirasının hak etmediği bir değer, utanç verici. Ben bir Türk olarak bu rakamdan utanıyorum şahsen. Yani paramın bir Amerikan doları karşısında on dört kırk lira olması benim için utanç verici. Ben utanıyorum. Yani bırakalım ihracatı, bırakalım turizmi. Yani bu bir utanç verici bir olay. Çin diyoruz ama Çin'in parası bizden daha değerli ya da dolar karşısında daha değerli. Böyle bir mantık olamaz. Bu nedenle bunu kabul etmiyoruz. Gelelim doların nerede duracağı sorusuna. Doların bu şartlar altında, bu ekonomik politikalar ve bu çaresizlik karşısında durma olasılığı yok. Yani dolar Türk lirası karşısında artmaya devam edecektir. Ya da şöyle diyebiliriz, Türk lirası değer kaybını sürdürecektir. Neden sürdürecek? Çünkü çarşamba günü mecliste Cumhurbaşkanı'nın yapacağı bir konuşma var. Grup toplantısı var. İşte bu grup toplantısında Cumhurbaşkanı'nın yeniden Türk lirasıyla ilgili konuşma yapması bekleniyor. Dövizle ilgili konuşma yapması bekleniyor. Bir de buraya geliş nedenine bakalım önce. Merkez Bankası tam üç defa müdahale etti. Bu üç müdahalesinde de Merkez Bankası'nın çaresizliğini gördük. Yani yangına kovayla su dökmek gibi devasa bir yangına ve gerçekten birileri için alım fırsatı oldu. Düşün, on iki buçuk liradan Merkez Bankası müdahale etti, dolar sattı. O gün Merkez Bankası'nın müdahalesiyle on iki buçuk liradan dolar alan adam bugün on dört buçuk liraya satabiliyor. Yani kâra bakabiliyor musunuz? Devletin kasasından, devletin kesesinden birilerine kıyak çekildi. Bu nedenle doların bundan sonra Merkez Bankası'nın dolar satarak durdurması, önüne geçmesi mümkün değil. Bir de tabii ki enflasyon çok ciddi bir faktör. En iyimser enflasyon oranının yüzde yirmi olacağı düşünülüyor. Yani iki bin yirmi iki yılı içerisinde mevcut kura yüzde yirmi daha eklediğiniz zaman bu on altı on yedi liraları buluyor. Yani Türk lirasının daha yolu çok. Ancak ben kısa vadeye bakmak gerekiyor. Yani uzun vadede Merkez Bankası faiz silahı çekebilir. Bugün bazı yabancı kuruluşlar Merkez Bankası'nın iki bin yirmi ikide yani bin baz puan devasa bir faiz artışına zorunlu olarak gidebilir diyorlar. Bu ne demek? Şu anda on beş olan faizin bir anda yirmi beş olması. İşte o zaman dolarda ciddi düşüşler olabilir. Ama biz O kadar uzun gitmiyoruz. Kısa vadeye bakıyoruz. Bir, önümüzde çarşamba Cumhurbaşkanı'nın konuş bu Türk lirasını, çünkü Cumhurbaşkanı bu konuda konuşması net. Do- Türk lirasını olumsuz etkileyecektir. Doların yeniden yükselmesine neden olabilecek. İkincisi, Perşembe günü Merkez Bankası'nın tarihi toplantısı var. Para kurulu toplantısı.
Kesinlikle.
Eğer Cumhurbaşkanı'nın söylediklerini Merkez Bankası uygularsa yüz ila iki yüz baz puan faiz indirimine gitme olasılığı var. Çok rahat on beş beş yüz, on beş altı yüze gitmesi muhtemel.
Evet.
Yani Merkez Bankası'nın faiz indirmesi halinde doların e, bu şartlarda yüzde altı, yüzde yedi bir yükseliş potansiyeline sahip. Ama Merkez Bankası'nın pas geçmesi halinde doların yeniden on üç otuzlara, on üç buçuklara kadar gerilemesi, çünkü bu aynı zamanda Merkez Bankası'nın politika değiştirdiğini de gösterecek. Ha, bunu yapar mı? Bu zayıf bir olasılık ama A K P bugüne kadar hep böyle pragmatik kararlar aldı. Bunda da yapabilir mi? Çünkü şu anda gerçekten artık tedarik zinciri koptu. Marketlerde ürün bulunmuyor. E, bulunan ürünlerden iki adetten fazla satın alamıyorsun ve fiyatlar çok ciddi anlamda arttı. Yani Türkiye bir kronik enflasyon döngüsüne girdi. Bunun önünü kesmek için Merkez Bankası bu ay en azından soluk almak, önünü görmek için pas geçebilir diye düşünülüyor. Ama tabii ki karşımızda bir e, Cumhurbaşkanı var ve bu isim Erdoğan. Yani pek o da bir olasılık görünmüyor. Ama kısa vadede dolardaki yükselişin devam etmesini bekliyoruz ya da Türk lirasındaki değer kaybının devamını bekliyoruz. Bu arada başka bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Dövizdeki bu sert yükseliş aynı zamanda bunun karşılığı olarak da nasıl e, Azerbaycan'dan, Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan insanlar alışveriş için Türkiye'ye saldırıyorsa aynı oranda borsaya da bir saldırma var. Çünkü dolar bazında Türk şirketlerinin değeri adeta pul oldu. Yani şu anda borsa baktığınız zaman Türk lirası karşısında rekor kırıyor ama dolar bazında halen daha değer kaybediyor. İşte bu da yabancı, bazı yabancıların Türk şirketlerinin hisselerini çok komik fiyatlara toparlamasına, toplamasına neden oluyor. Bana soruyorlar, peki borsa neden yükseliyor? İşte borsa bundan yükseliyor. Yani Bulgaristan'dan adam nasıl gelip buradan margarin alıyorsa, buradan çorap alıyorsa, tişört alıyorsa e, bazı fonlar da bu fiyatlardan oldukça ucuz rakamlardan ciddi anlamda hisse senedi alıyorlar.